HYROX yaparken koşu senin silahın. İstasyonlarda yapacağın hareketlerle artan nabzını sağlıklı bir şekilde düşürmek için iyi bir koşucu olman gerekiyor. Peki daha kolay koşmak için ve sakatlanma riskini minimuma indirmek için neler yapabiliriz? Size bunun için evde bile yapabileceğiniz altı farklı egzersiz vereceğim. İlk hareketim single leg glute bridge. Koşarken ihtiyacım olan en önemli şey itiş gücü. Bunu da veren kas kalça. İkinci hareketim squat. Üst ön bacağım, quadricepsim devredeyken diz ve kalça stabilizasyonu sağlayan mükemmel bir hareket. Üçüncü hareketim calf raise. Bana en çok koşu ekonomisini sağlayacak, baldırlarımı yani alt arka kas grubunu çalıştıran ve beni sürekli ileri ittiren kas gruplarından biri. Dördüncü hareketim plank. Doğru bir koşu formu için güçlü bir core'a ihtiyacım var. Beşinci hareketin tam bir koşucu hareketi olan lunge. Bir yandan önde kalan bacağın devredeyken arkaya attığın bacağın gövde fleksör kısmı, yani bana adım attıran kasımı esnetmiş oluyorum. Ve son hareketim hip switch. Güçlü bir kalçaya ihtiyacım olduğu kadar daha rahat adımlar atmak için kalça mobilitesine de çok daha fazla ihtiyacım olduğunu unutmuyorum. Koşunu güçlendirirsen Hyrox'ta fark yaratırsın.